Özge Hanım hoş geldiniz. İlham veren kadınların gecesi. Bu güzel geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet. İlham vermeye devam eden kadınların destekçisi olarak bu gecedeyiz. Ee, çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Umarım güzel geçecek.
Hı hı. Çok da şık gözüküyorsunuz. Geceye hazırlık sürecinden biraz bahseder misiniz?
Çok teşekkür ederim. Yani aslında e, çok da zor olmadı hazırlanmam.
Hı hı.
İlhamımla geldim.
Hoş geldiniz diyelim. Efendim Kuruluş Osman dizisinden de ayrıldınız. Çok güzel bir karakteri de canlandırıyordunuz orada. Bala Hatun çok da sevildiniz. Hani global çapta da hayran kitleniz bayağı arttı. Size gelen tepkiler, yorumlar, Instagram'dan ya da Twitter'dan ulaşanlar hayranlarınız var mı? Neler söylemek istersiniz?
Çok çok var, çok güzel. Hatta evet projemiz bitti ama hala güzel yorumlar alıyorum.
Hı hı.
Keşke bitmeseydi, çıkmasaydınız diyenler iyi ki varlar. Artık yeni projelerimizde tekrar hayranlarımızla beraber olalım diyorum.
Hı hı. Peki önümüzde yeni bir proje var mı? Okuma aşamasında mısınız? Gelen teklifler var mı? Neler söylemek istersiniz?
Var, var. Çok güzel projeler var. Okuma aşamasındayız ama net bir şey yok. Olursa söylerim.
Hı hı. Peki çok teşekkürler. İyi geceler dilerim.
Ya şey sorsaydık.
Ben teşekkür ederim.
Önce Burak Özçivit ayrıldı, sonra siz ayrıldınız ama dizide bu diziyi etkiler mi sizce?
Yani yeni bir proje olduğu için bence etkilemez. Bu artık yeni bir proje. Bitti işin Kuruluş Osman. Bu artık Kuruluş Orhan dönemi. O yüzden yollar açık olsun diye.
Evet.
İzliyor musunuz Özge Hanım? Yeni diziyi izliyor musunuz?
Takip ediyor musun?
Evet ilk bölüme baktım.
Nasıl buldunuz?
Güzel buldum ve biraz da özledim tabii ki. Böyle bir özlem giderdim. <laughs> Yollar açık olsun.
Peki.
Çok teşekkürler. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, Halit Ergenç de katıldığı bir programda e, bir karakteri e, uzun yıllarca oynamak kimseye nasip olmaz şeklinde bir açıklama yapmıştı sanırım. E, size de evet.
Evet ben de aynı durumu yaşadım.
Evet.
Doğru. Bala Hatun'un e, gençlik döneminden 19-20 yaşından 45 yaşına kadar canlandırdım. Kesinlikle bu çok nadir gelen bir fırsatlardan birisi. Zor oldu ama çok güzel oldu. İyi ki oldu. Bir daha böyle bir fırsat gerçekten gelmez.
Peki, çok teşekkür ederim.
Umarım yapabilmişizdir.
Çok sağ olun.
Son kez bir
Özge Hanım bu gece e, küpeler de geceye damga vurdular da altınlar mı? Onlar da galiba bayağı bir ağır gösteriyor ama Tuğba Hanım da öyleydi çünkü.
Yok değiller. Yok yok bu gece özelden.
Peki teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
son kez bir detay alacağım.
Çok sağ olun.